So what do you do when your world can't deal? Going down in slime, gotta take the wheel. The wind has wings, the sky is blue. So leave the toxic life to old glue. You see fine folks living a life of high.
World needs a ninja vibe, a samurai.
Pick three. Pick me. They said take a bow. I guess your game face on. 'Cause you're a hero now.
Hero. Slide, roll, kick, jump, in spin kick. Gotta keep on moving. You're a hero. Take kung fu and do what you gotta do to keep the ever grooving. You're a hero. You're a hero.
Ödünç alınmış eldiven.
Koruyucular, yeni bir eğitime başlama zamanınız geldi.
Oh, yeni eğitim.
Fazla heyecanlanma. Muhtemelen nakış ya da çamaşır yıkamadır.
Çamaşır yıkama değil ama bu önümüzdeki hafta için iyi bir fikir. Bunu yaz.
Önümüzdeki hafta çamaşır, kirli, pis çamaşır.
Affedersiniz çocuklar.
Bugünkü yeni mandojitsu eğitiminiz şu olacak. Okçuluk.
Güzel.
Okçu mu bulacağız?
Hayır hayır, bence ok atacağız.
O daha iyi. Bir yay lütfen. Bunda çok iyi olacağım.
O kadar çabuk değil. En başından başlayacağız. Bizi izleyin. Kendi yayınızı kendiniz yapacaksınız.
Ne?
Kendi yayımızı mı yapacağız?
Nasıl?
Önce bir dal seçin. Güçlü ama esnek olmalı.
Ha? Aha!
Ha.
Güçlü, esnek. <laughs> Belki biraz fazla esnek.
Şimdi yayınıza ip takmalısınız. Usta Hav.
Hı hı.
Anladım.
Oh. <laughs> O böyle yapılır Ziya.
<laughs> Böyle mi yapılır yani?
Ne yapacağımı söylememiştim.
Şimdi oklarımızı atabilir miyiz?
Hayır. Önce hedefinizle bir olmalısınız.
Hedefle bir olmak. Nasıl?
Hedefinizi inceleyin, onu tanıyın.
Onu tanı.
Durun. Ha? Keskin uçlarla atmaya hazır değilsiniz.
Hı?
Hı?
Bu çok daha güvenli.
Uyku vakti.
Ha?
İyi fikir.
Siz çalışın.
Önce ben. Güzel, bunu geçin.
Zevkle. Kemirgenler işte böyle yapar. Başardım.
Aferin.
Fena değil. Ama şuna bakın. Sanırım daha uzaktaki hedeflere alışığım. Basit bir ayar gerek. Ha? Ha? Ucundaki şey dikkatimi dağıtıyor olmalı.
Sanırım okçuluk Ziya'ya göre değil.
Örgüde daha iyiydi.
Çok daha iyi.
Çalışma nasıl gidiyor?
İyi aslında.
Evet, gayet iyiyiz. Şey dışında.
Hiçbir şey dışında. Hepimiz gayet iyiyiz. Harika, şahane.
Harika. Bu durumda yarın bir okçuluk yarışması olacak.
Yarışma mı?
Evet, kazanan bir üst Mando Jitsu seviyesine çıkacak.
Ama kaybeden bir alt mandojitsu seviyesine düşecek. Çok kötü.
Yani çalışmaya devam.
Sanırım benim daha fazla çalışmama gerek yok. Ben hazırım. Hadi görüşürüz.
Ha?
Ha? Ha? Ha? Ha? Ha? Ok atmada neden bu kadar kötüyüm? Ha? Ha? Ah! Yardıma ihtiyacım var. Ha. Negu Kuzey'in eldivenini taktığı zamanlarda harika bir okçuydu. Acaba eldiveni ödünç alsam nasıl olur? Sadece yarın için. Mando Jitsu'nun bir üst seviyesine çıkmak çok iyi olacak.
Evet, kesinlikle. Sabırsızlıkla bekliyorum.
Sen değil, ben.
Sen mi? Ama sen okçulukta korkunçsun. Alınma ama gerçekten kötüsün.
Ama artık değilim.
Hey, ejderha bilekliğini neden örttün?
Neden mi?
Aslında bilekliğimin güneşi gözüme yansıttığını fark ettim. O yüzden hedefi vuramıyormuşum.
O zaman yarışma sırasında bilekliğini çıkart.
Oh, olmaz. Onu çıkaramam. Her an dönüşmeye hazır olmam gerek.
Yarışma vakti.
Jüri biziz.
Koruyucular başlayın.
Tam 12'den.
Ha, sadece birer 12'den mi? Sıkıcı. Bir kere de 3 taneye ne dersin?
Ha? Ne? Bunu nasıl yaptın?
Yani gözüme güneş girmediğinde birçok şey yapabiliyorum.
Bu hiç mantıklı değil. Dün korkunçtun. Bugünse olağanüstüsün. Bu kadar kısa sürede nasıl bu kadar iyi olabilirsin?
Ah tamam May. En son sıkıcı casus raporun için hazırım.
Oh, efendim, kusura bakmayın ama ne anlamı var? Hiç yararlı bir şey öğrenemedim. Koruyucuları izlemekten sıkıldım artık.
Sıkılman umurumda bile değil. Aç şunu.
Evet efendim.
Bir gecede en kötüden en iyiye nasıl geçersin? Nasıl? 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 Bu haksızlık.
Kemirgen neye bu kadar çok sinirlendi?
Hey sakin ol. Hızlı öğreniyorum işte.
Dur biraz. Ziya'nın sağ kolunu yaklaştır.
En kötüden en iyiye.
Ha? O eldiven. Ziya Kuzey'in eldivenini takıyor. Benim eldivenimi takıyor. Aa, Ziya dünyanın en iyi okçusu olduğunu düşünüyor. En iyi kimmiş göreceğiz. Bana hemen okçumu çağır.
Hemen efendim.
O evet, işte bundan bahsediyorum. Şuna bakın.
Galiba kim bir alt seviyeye geçecek diye senle ben yarışacağız.
Bu büyük haksızlık.
Vay, bunu kim attı?
Tahminimce o.
Ha? Bu ne Gudan? Benim şampiyonum kazanırsa Ziya'nın taktığı eldiveni alırım. Sizin şampiyonunuz kazanırsa mutantım geri çekilecek ve eldiveni geri alma teşebbüsünde bulunmayacağım. Ah, bir süreliğine.
Ne eldiveni? Ziya bir eldiven takmıyor.
Aslında takıyorum.
Ah, Kuzey'in eldiveni.
Oh.
Bunu ödünç aldım.
Yani bu şekilde bu kadar hızlı ve iyi oldun. Oo Ziya, beni hayal kırıklığına uğrattın. Peki şampiyonumuz kim olacak, sen mi ben mi? Bence ben. Sen değil. O.
Ben mi?
Yani eldivensiz mi? Hiç sanmıyorum.
Ziya, sen muhteşem bir koruyucu ve büyük bir savaşçısın. Bunu yapabilirsin. Sadece ustaların dersini hatırla.
Bilmiyorum.
Sana inanıyoruz.
İnanıyor muyuz? Yani inanıyoruz.
Hedefi tanı. Okun kendisi ol.
Hadi Ziya.
Tüm hedefleri tanı. Okların ta kendisi ol.
Evet.
Harika! Vay canına!
Hah, eldiveni aldı. Baharın koruyucusu dönüş!
Güneşin koruyucusu dönüş!
Rüzgarın koruyucusu dönüş!
Ziya, eldiveni nişan al.
Denerim.
Şimdi ayağına nişan al.
Tamam.
Çek! Sonra Negu'nun okçusunu yenmek için Ziya 3 hedefi birden vurdu.
O harikaydı.
Oo, ama Ziya, onu nasıl yaptın?
Bize verdiğiniz dersi kullandım. Hedefini tanı, okun kendisi ol.
Gerçekten mi?
Bunun işe yaradığına inanamıyorum.
<laughs> Aferin size koruyucular. Bu önümüzdeki haftanın eğitimi için harika olacak.
Tamamdır. Ne eğitimiydi o?
Çamaşır yıkama.
Kirli pis çamaşırlar.
Aa.